Tohum bu. Gübresiz ve susuz olmaz. Veriyor gübreyi suyu. Haliyle ot basıyor tarlayı. Çapa yapamaz ya o kadar araziye. Ottan kurtulmak için gidiyor ot ilacı alıyor. Yani zehir alıyor. Tes, e, tesadüfe bakın ki ilacı da yani zehri de Bayer üretmiş. Tohum onun, onun ilacı da e, mücadele ilacı da Bayer'in. Döküyor bahçeye ilacı, zehri ve ottan kurtuluyor. Bir müddet sonra böcekler musallat oluyor ürüne. Gidiyor onun içince ile, ilaç yani zehir alıyor. Böcekten de kurtuluyor. Söylemeye gerek var mı? Onu da Bayer üretmiş. Marketlerden gidip aldığımız, yediğimiz fasulye, nohut, mercimek, soya ve benzeri gıda maddeleri bu tarlalarda yetiştirilen ürünler. Biz tüketiciler her yıl bu ürünleri tüketiyoruz. O zehirleri bünyesinde barındıran yiyecekler gün geliyor bizi hasta ediyor. Kanser yapıyor. Neredeyse her ailede bir kanser hastası var. Doktor bize reçete yazıyor ve eczaneden aldığımız ilaç üreticisi de Bayer. Tohumu üreten Bayer, ot ilacını yani zehiri üreten Bayer, böcek ilacı yani zehiri üreten Bayer, bu zehirlerden sebep hasta olan insanı tedavi etmek için kullanılan ilacı üreten Bayer. Bu ve benzeri firmaların sağ cebine tohum parası, sol cebine ot ve böcek zehri parası, arka cebine beşeri ilaç parası giriyor. Sevgili çarklar, sevgili dostlar, çark böyle işliyor. Ama biz bu çarkın dişler arasında sıkışıp kalmaya mahkum değiliz. Biz başka bir tarım mümkün, başka bir gıda mümkün diyoruz. Onun için atalarımızın, ninelerimizin çıkınlarında, sandıklarda saklayıp bugünlere gelmesini sağladıkları tohumları paylaşarak, çoğaltarak, yaygınlaşarak kendi gıdamızı kendi kendimiz üretecek, onu da paylaşacağız. Onun için onun için bu çabalarımız. Tohumda dışa bağımlı olup kendi tohumlarımızı üretmez, çoğaltmazsak tarımda bağımsız olamayız. Doğal, doğal gazda dışa bağımlıyız. Petrolde dışa bağımlıyız. Toşa, tohumda dışa bağımlıyız. Gıdada dışa bağımlıyız. Gıdada dışa bağımlı olduğumuzu birçoğumuz Rusya-Ukrayna savaşında farkına varabildi. Ayçiçek yağımız bitti bir, bir süre sonra, savaştan sonra. Azak denizinden gelecek Rus ve Ukrayna gemilerini gözler olduk.
Bu, biz bu sebeplerden dolayı tohum özgürlüktür, tohumun yoksa ekmiyorsan tarımda özgür olamazsın diyoruz. Tohumların icat edilemeyeceğini, bizim gibi onların da yeryüzü parçasının bir ailesi olduğunu, üzerinde hak iddia edilemeyeceğini söylüyoruz. Tohumların sahiplenilmesini, patent verilmesini kabul etmiyoruz. Ve yasalara inat, tohumlarımızı paylaşmaya, çoğaltmaya ve çoğalmaya devam edeceğiz. Tohumlarımızı biz İzmir Seferihisar'da paylaşacağız. Eskişehir'de paylaşacağız. İzmir Torbalı'da paylaşacağız. Çanakkale'de paylaşacağız. Urla'da paylaşacağız. Fatsa Kapakdağı'nda paylaşacağız. Burada Düsperit Organik Yaşam alanında paylaşmaya devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki vardınız. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, sunucumuz gelmedi. Sunuculuğu da ben yapacağım bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi e, konuşmaları için Ünye Ziraat Odası Başkanı Sayın Osman Sarıkahraman'ı davet ediyorum. Buyurun Osman Bey.